Yeniden herkese merhabalar arkadaşlar. Altın Seri Yayınları kitabımızdan Soru Bankası kitabımıza 10. sınıf kimya konularıyla soru çözümlerimize devam edeceğiz. Bu videomuzda kimyanın temel kanunları ilk kısmı olan kütle korunumu yasasından bahsedeceğimiz testimizi çözelim, başlayalım arkadaşlar. Birinci soru, kimyasal tepkimeler sonucunda atomların cinsinde ve sayısında bir değişim meydana gelmez. Yalnızca atomlar arasındaki bağların yapısı değişir. Molekül yapısının değiştiği durumlar kimyasal olarak gerçekleşir. O halde kimyasal formülün değiştiği, molekül yapısının değiştiği sorularda kimyasal olaylar gerçekleşmiştir diyebiliriz. Molekül yapısı değişmiş. Bakın H2'den H2O oluşmuş. Potasyum klorattan potasyum klorür ve karbondioksit. Üçüncü tepkimemizde ise sadece madde fiziksel hal değiştirmiş, kimyasal olarak gerçekleşmemiş. Dörtte de aynı şekilde kimyasal yapısı değişmiş. Bu nedenle sorumuzun cevabı Denizli olur arkadaşlar. İkinci sorumuz, bütün kimyasal tepkimelerde toplam kütle her zaman korunur. Girenlerin kütleleri toplamı ürünlerin kütleleri toplamına eşittir. Tepkimenin bu tarafındakiler girenler, bu taraftakiler ise ürünlerdi. Girenlerin kütleleri toplamı ürünlerin kütleleri toplamına eşit. Tepkimesine göre artansız olarak 176 gram demir 2 sülfür bileşiği elde edilmiş. 64 gram kükürt kullanılmış. Demirin kütlesini soruyor bize arkadaşlar. O zaman M artı 64 eşittir 176'dan demir kütlesi 176 eksi 64 112 gram olur arkadaşlar. Bu sorumuzun da cevabı Denizli olarak çıktı. Üçüncü sorumuz, bütün kimyasal tepkime kütle her zaman korunur. Kütle korunumu yasasını hassas ölçümleriyle bilen, ün yapan kişi kimdir diye sormuş. Joseph Proust sabit oranlar yasası, John Dalton katlı oranlar yasası, Antoine Lavoisier kütle korunumu yasası. Sorumuzun cevabı bu. Avogadro yasası hacim mol ilişkisini kurmuştu. Joseph Priestley oksijen gazını keşfetti. Oksijen gazının yanma olayındaki rolünü keşfetti. O yüzden cevabımız Ceyhan olur arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, demirin havadaki oksijenle tepkime sonucu paslanma olayı gerçekleşir. Bu bir yavaş yanma olayıdır. Yavaş yanma olayı. Demir oksijenle reaksiyona girdi. Fe2O3 pas oluşturdu. Hematit dediğimiz yapıyı oluşturdu. 4 demir 3 O2. Nemli ortamda bulunan 28 gramlık demir parçasının bir kısmı paslanarak 36 gram demir, düzeltiyorum, 36 grama çıkmıştır. Buna göre tepkime sırasında harcanan oksijenin kütlesi kaç gramdır?
28 gram demir vardı. 36 gram bileşik oluştu. Demek ki tepkimeye giren oksijen miktarımız ne kadardır? 8 gramdır arkadaşlar. Bu da Denizli çıktı arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Elektroliz bileşiklerin elektrik enerjisi yardımıyla elementlerin ayrıştırılması olayıdır. Bileşikler bileşenlerine ayrıştırıldı. 17,55 gram sodyum klorür eriğinin elektroliz ile ayrıştırılması sonucu 6,9 gram sodyum metal elde edilirken kaç gram klor gazı açığa çıkar? Gene aynı şekilde matematik yapmamız gereken girenlerin kütleleri 17,55, 6,9 gram sodyum oluşmuş. Oluşacak klor gazı ne kadardır? Buradan 17,55'ten 6,9'u çıkartırsak arkadaşlar ne kadar kalır? 6,9'u çıkartırsak hemen burada matematik yapalım. 10, değil mi? 10,65 gram oluşur. 5. sorumuzun cevabı da Ceyhan olur arkadaşlar. 6. sorumuz tepkimesine göre 15,2 gram XY, 19,2 gram Y2'nin tepkimesinden XY3 gazı elde edilirken XY gazının tamamen tükendiği, XY tamamen harcanıyor. O zaman bunun altına 15,2 gram harcandığını yazayım. Y2 gazından 1,2 gram artmış. 19,2 gramda 1,2'si arttıysa 18 gram Y2 reaksiyona girmiştir. Buraya 18'i de yazdık. Tepkimeden sonra kaptaki karışımın kütlesi. Şimdi bununla bunu toplarsanız 33,2 gram eder. Değil mi? Şıklarda yok. Ama artan da ortamda duruyor halen kapta. Onu da eklemem lazım. Çünkü sonuçta sonra kaptaki karışımın, tepkimeden sonra kaptaki karışımın diyor. Sonuç olarak X2Y3 oluştu. 1,2 gramda Y2 arttı. Sonucumuz ne olacak arkadaşlar? 34,4 gram olacak. 33,2 ile 1,2'yi topluyoruz. Bilge okulda kimya dersinde öğretmeniyle yaptığı deneyde ağzı açık bir porselen krozede, ağzı açık bir kapta 23,8 gram kalay metalini ısıtıyor. Tepkime tamamlandığında kapta 27 gram kalay oksit katısı olduğunu tartarak buluyor. Bu olay sırasında harcanan hava kaç gramdır? Havanın %20'si yani 5'te 1'i oksijen. Bulduğumuz oksijen miktarının 5 katı hava kütlesini verecek bize o zaman. Değil mi arkadaşlar? Kalayla oksijeni tepkimeye soktuk. Kalay oksit elde ettik. 23,8 gram. Oksijen kütlesini bilmiyorum. 27 gram bileşik oluştu. Kütlemiz ne olur? Oksijen kütlemiz 3,2 gram olur. 3,2 gram oksijen için 100 gram hava alsam 20 gram oksijenim olur. Kaç gram hava almalıyım ki 3,2 gram oksijenimiz olsun? 5 katı 16 gram olur. 3,2 çarpı 100 bölü 20'den x eşittir 16 olacaktır cevabımız sevgili gençler.
8. soru. Başak 37 gram bakır parçasını 10 gün açık havada bırakıp tarttığında 10 gün açık havada bırakıp tarttığında kütlesini 41,5 gram olarak buluyor. Aslında burada baktığımız zaman 10 gün hikayesinde bakırın paslanması olayından, bakırın yeşillenmesi olayından ne kadar yavaş gerçekleştiğini söyleyebiliriz. 10 günde oluyormuş olay. Yavaş gerçekleşen bir yanma reaksiyonu. 37 gram bakır 10 gün sonra tartılıyor, 41,5 gram kütlemiz oluyor. O zaman demek ki tepkimeye giren oksijen 4,5 gramdır şeklinde ifade edebiliriz. Girenlerin kütleleri toplamı, ürünlerin kütleleri toplamı durumundan kaynaklı olarak. 9. soru. 8'de hepsi belki oksitlenmiyordur ama sonuçta katı kütlesinde 4,5 gram artış olduğu için ekstra bir düşünce girmesin araya. O 4,5 gramlık artış yapıya katılan oksijenden kaynaklıdır. Bizde de zaten oksijen kütlesini soruyor. 9. soru. Potasyum klorat, potasyum klorür ve oksijen gazlarına ayrışmış. Yukarıdaki tepkimeye göre bir kapta bir miktar potasyum klorat bileşiği uygun koşullarda ısıtıldığında 75 gram potasyum klorür katısı oluyor. Kabın toplam kütlesinde 48 gram azalma meydana gelmiş. Şimdi demek ki ağzı açık bir kapta bu işlem gerçekleşmiş. O halde 48 gramlık azalma, çünkü kabın toplam kütlesinde 48 gram kütle korunacaksa niye kütlesi değişsin? Kabın kütlesi niye değişsin? Ağzı açık demek ki. Ağzı açık bir kapta bu işlemi gerçekleştirdiğimde demek ki azalan kütle oksijen kütlesidir. Oksijen gazı uçup gidecek. O zaman azalan kütle oksijenin kütlesidir diyebilirim. Kütle korunumu kanuna uymamıştır. O uçup gitmiş olması bile o tepkimede kütlenin korunmadığını ispatlamaz bize. O uçan kütleyi de alsaydık kütle korunuyordu deriz. Sadece kaptaki kütle değişmiştir. Kütle korunumu kanuna uymamıştır. Yanlış olur arkadaşlar. Katı kütlesi azalmıştır. Sonuç olarak 48 gram gaz çıktı. 75 gram buydu. 48 gram buydu. Toplarsam 110-123 gram potasyum kloratımız vardı başlangıçta. 123 gramdan 75 grama düştü. Bakın katı kütlesi azalmıştır. Doğrudur. Cevabımız 2 ve 3 olur arkadaşlar. 10. sorumuz bir şekil var. Magnezyum katısı üzerine kükürt tozları bırakılıyor. Tepkimede 15 gram magnezyum Yeterince kükürt tozu kullanarak 28 gram magnezyum sülfür elde edilirken 3 gram magnezyum arttığı gözleniyor. 3 gram magnezyum artıyorsa 15 gram girmedi aslında. 15 gram vardı, 12'si sadece reaksiyona girdi. 3 gram da arttı arkadaşlar. 28 gram bundan oluştuğuna göre, magnezyum sülfürden 28 gram oluştuğuna göre kükürdümüz kaç gramdır? Tepkimeye girenlerin kütleleri toplamı. Beni artan ilgilendirmiyor. Tepkimeye girenlerin kütleleri toplamı ürün kütlesini verir. M eşittir 16 gram olur arkadaşlar kükürt kütlesi. Sanırım son sorumuz. Filojiston görüşüne göre bir madde yandığında gerçekleşen kütle kaybı maddelerin bir kısmının ateşe dönüştüğü şeklindedir. Ateşe dönüşebilen bu kütleye filojiston adı verilir. Buna göre demir oksitlendiğinde metallerin yanması filojistonla açıklanmıştır. Şimdi bir madde yanıyor ve yok oluyor diye düşünürler filojiston ateş ruhundan bahsettiğimizde. Açığa çıkan yok olan madde filojistondur şeklinde ifade ediyor. Yani aslında filojiston diye kabul ettikleri şey oksijen. Burada oksijen yapıya katılarak katı kütlesinin artmasına neden olmuş. O zaman bu filojistonla açıklanamıyor. Yani o oksijen girdi, dışarıya kül falan bırakması lazım, gaz çıkması lazım ki o açığa çıkan gazlara filojiston diyorlar. O yüzden bir de kütle artışı olduğu için filojistonla açıklanmaz. LPG'nin tamamı yok oluyor yandığında. O yüzden tamamı filojiston, tamamı yanıyor şeklinde düşünüyorlar. Tamamı filojiston ateş ruhu içeriyor diyorlar. Artan kütle oksijen kütlesidir. Burada o artan kütle, açığa çıkan küller filan bunlar yanmadan kalan kısım filojiston. Maddenin yapısından yanmadan kalan kısmı oksijen olarak ifade ediyorlar. Artan kütle oksijen kütlesidir. Cevap 2 ve 3 olmalıdır. Doğru. Evet arkadaşlar, birinci testimizin sonuna geldik. Videomuzu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.